Nerede ses geliyor ya? Ee, ne oldu çocuklar? Neden ağlıyorsunuz? Aa ee, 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 ee. ne oldu bacağınıza? İnanmıyorum. Ee, ee, bacağınız kanamış. Anne hani düştük. Anneciğim nereden düştünüz böyle? Kanamış bacağınız. Gölden nerede nereden Ne merdiven anneciğim? Ne merdiven? Dışarıdan mı geldiniz ki. Evde tabii evet. çekip düştük biz. Ne dışarı çıktınız? Benim habersiz. Ve ay bacaklarınızı yaraladınız. Ah sizi yaramazlar. Aa. Ay. Bacakları kanamış. Ağzı da kanamış. Hülesinin ağzı, Fatma'nın ağzı da kanamış. İnanmıyorum size. Çocuklar bu ne hal ya. Durun durun ben peçete getiriyorum hemen. Dur. Dur silelim dur bacağını. Yoksa olmazsa doktora gideriz. Dur önce bir silelim tamam mı? al bakalım sen kendi bacağını sil ben de Hulusi'nin bacağını hı sileyim hı. al silin bakalım çok acıyor mu ya bu niye sal olmuş böyle Hii, nasıl kan olmuş böyle a nasıl yaptınız niye dikkat etmiyorsunuz çocuklar ya ay her tarafları kan olmuş bunların Ya nasıl bu kan bu Kanala da benzemiyor ama. Selin bakalım Benim Selin. Yoksa doktora gidelim hadi. Geçmiyorsa eğer. He? Her tarafınız kal olmuş. Doktora gidelim bence. Çok acıyor mu? Ay. Çocuklar böyle olacak gibi değil. Kalkın doktora gidelim ya. Ne ketçap, ketçap mı sürdünüz? Evet. Ah sizi yaramazlar. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz ya? <laughs> He? Neden beni korkutuyorsunuz i̇şte, ağzımı da anne. Neden beni korkuttunuz? Ya böyle şaka yapılmaz çocuklar ya. Çok korktum biliyor musunuz? Ya şunun yaptıklarına bakın ya. Ağzını da sil. Ağzında da var. Tamam. Ah, Hülyesi nereye gittin? Ay, ay, akım, Geçti mi bakayım? Ah, domatesi, domatesi. ah seni anne kandırdınız değil mi? Kocamda. Ya ben de diyorum bu nasıl bir kan diyorum. Ah seni yaramaz Hülyesi. Ah seni atma, anneye şaka yaptınız. Ben sizi şimdi ne yapmaz mı? Hadi gerçek doktora gidelim mi? Kalkın da bir yine yaptırayım size. Hayır. Hadi bakayım kalkın. Hayır. Beni kandırıyorsunuz böyle. Hayır. Sil ağzını da sil Fatma. Ağzında da var anneciğim. Yanağında. Ha sil. Yanağı, bilmiyorum. Sende ama. de var. Geçtim bakayım bacağını. İyice sildin mi? Evet geçmiş. Ay her tarafı yapış yapış oldu ya çocuklar. Ben bunları da toplayayım, çöp atayım. Ay, ay. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Her tarafı bulaştırdılar. Ay, elime de bulaştı. İnanmıyorum çocuklar size. Ah sizi yaramazlar. Hülye <laughs> Fatma. Çocuklar. <laughs> Motor mu sürüyorsunuz ya? Evin içinde sürülmez çocuklar ya. Kaldırın mı onu hadi. Yemek Aa, yiyeceğiz anne. birazdan. Efendim. Anneciğim anne, yemek yiyeceğiz. Yemek hazır. Ya, Hayır. Hadi. Hadi. hadi çocuklar içeri ben geliyorum hemen. Ya, hadi. Ben de düşünün, hadi. Hadi hadi hadi. Yemek yiyeceğiz hadi. Bu çok seksi. Evet. Tamam ki. dolaptan da malzemelerimizi alalım. Aa ben buraya ne koymuştum ya kim aldı? Ah Hülyesi Fatma Kesin siz aldınız. Hulusi, Fatma neredesiniz çocuklar? Aa, siz ne yapıyorsunuz burada? mi aldınız? Verin bakalım Danil'i. Aa aşmışsınız ya. Ben yemekten sonra demiştim size. He? Ne yaptınız? Gelin bakalım gelin gelin. Size ceza vereceğim gelin. Anne sözü dinlemiyorsunuz gelin. Gelin bakalım. Gelin şurada durun ben geliyorum. Gel Hulusi sen de burada dur. Size ceza vereceğim. Sizi hapse atacağım. Gel bakalım Hulusi. Şimdi Fatma da anne sözü dinlemediğiniz için ben size ne dedim? Ben size ne dedim çocuklar yemekten sonra demedim mi? Ama siz ne yaptınız? Benim sözümü dinlemediniz. Hadi git girin bakalım hapise. Girin bakalım cezalısınız. Cezalısınız çocuklar ne yapıyorsunuz? Daha hali yiyorsunuz ya. Aa, aa, Hülyesi bakayım Hülyesi bitirdi bile. Fatma sen de mi yedin bitirdin bakayım içine? i̇nanmıyorum ne Anneciğim ya kaşığın nerede? Nerede kaşığın? Orada mı kaldı? Dur getireyim kaşığını. Cık cık. Bakar mısınız ya? Buraları hep saçmışsınız ya. Her şeyinizi. İnanmıyorum size çocuklar. cezasınız. Burada yarım saat duracaksınız. Çıkmak yok. Tamam mı? Yiyin o zaman. Anne sözü hiç dinlemiyorsunuz. Söyleyin sen. Sen de dinlemiyorsun. Fatma sen neden dinlemiyorsun önce sen büyüksün ama Hayır cezalısınız biraz daha durun sonra çıkaracağım sizi Yemek yemezseniz ama çok abur cubur yediniz yemek yemezseniz bilmiyorum çok kızacağım size İştahınız kesecek ya siz bakar mısın? Yemeği de böyle yeseniz keşke. Nerede? Abur cubur gibi sevseniz yemeği de. Bitirdiniz mi? O bitirdiler bile. Verin bakalım. Ver Hülise. ise yedi bitirdi. Aferin. Çok Fatma sen yedin mi? Sen de ye. Ver bakalım. Fatma da bitirdi. Ne yapacağız? Çıkacak mısınız şimdi oradan? ay izin vermiyorum. Cezalısınız. Anne sözü dinlemediniz. Ben çıkacağım. Tamam biraz daha durun çıkın tamam mı? Ben de, ben de, ben de. Aa, aa ne yapıyorsunuz ya? Ay Hüleyi boz. Aa Fatma bozdu ya. Çok, çok... Aa. aa.